Buyurun Sayın Özgündüz. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Öncelikle az önce yedinci maddenin birinci fıkrasının F bendi değişti. En azından beş denetçiden en az birinin kadın ve çocuk haklarıyla görevlendirilmesi gerekirdi. Bir denetçi denmiş. Yani bu olumlu bir gelişme her şeyden önce. Bizim öngördüğümüz uzman denetçiliğe uygun bir yaklaşım. O açıdan en azından bir orta yolda buluştuk. Fakat en az birisi olmalıydı. Çünkü Türkiye'deki nüfusun beşte biri kadın değil ki, kadın ve çocuk değil ki. Kadın ve çocukların çok daha fazla sorunu var. O yöndeki e, teklifimizi de sözlü olarak ilettim komisyona ama kabul görmedi. Bunu belirttikten sonra değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlar, dün adli yargıda bir deprem yaşandı. H S Y K Cumhuriyet tarihinde olmayacak şekilde iki bin üç yüz otuz beş hakim savcının yerini değiştirdi. Normal diyorsunuz da normal değil, anormallikler var. Adam, birçok arkadaşımız geçen dönemde H S Y K seçimlerine aday olarak katıldığı için sürgün edilmiştir. Kıyıma uğratılmıştır. Mehmet Uygun, İstanbul Arıza Hakimi Edirne'ye sürülmüştür. Ferit Aslankurt, Bakırköy Arıza Mahkemesi Başkanı, yirmi yıllık arıza reisi, Adalet Komisyonu Başkanı, talebi yok, soruşturması yok. Efendim, Gebze'ye arıza reisinden alınıp düz hakim olarak sürülmüştür. Ali Asker Kazak, H S Y K seçimlerinde aday olduğu için, sadece bunun için o günden beri uğraşılmıştır. Efendim, en sonunda Ümraniye'ye arıza reisliğinden alınarak Ümraniye'ye sürülmüştür. İzmir'den aynı şekilde üç tane arıza reisi kıyıma uğratılmıştır. Değerli arkadaşlar, H S Y K seçimlerinde aday olan bir başka arkadaşımız, ismini de veriyorum, Cumhuriyet Savcısı Mustafa Lokman, Antep'te görev yaparken geçen sene tayin istiyor. Diyor ki Adapazarı'na o civara verin. Vermiyorlar. Bu sene çocuğu okul kazanıyor. O civarda üniversiteye yerleştiriliyor. Ha bunu bildi ya, düzenini bozacağım kardeşim, sürüyorum. İstanbul'a, efendim Kadıköy'e ataması yapıldı. Değerli arkadaşlar, yani bu insanlardan ne isteniyor gerçekten anlamış değilim. Erhan Özen eski baş müfettiş İstanbul'dan alınıyor, hiçbir soruşturma yok, Elazığ'a sürgün ediliyor. Yani H S Y K hani iki bin on değişikliğiyle, hani işte hakim savcılar efendim işte vesayetten kurtulacaktı yargı. Ne biçim bir vesayet getirmişsiniz? Bugün Türkiye'de görev yapan hakim savcıların üçte biri yer değiştiriyor ve beş yüze yakın sürgün var. Ya bu ne biçim vicdan, ne biçim ahlak? Yani hangi anlayışla bunu şey yapıyorsun? Efendim bizi ilgilendirmez, H S Y K yapıyor falan diyemezsiniz. Sizin kurduğunuz düzen işte bu. Yani H S Y K'nın başına Adalet Bakanı, hükümetin bakanı var. Adalet Bakanı H S Y K'nın başındadır. Yani arkadaşlar isyan ediyor, yazıktır, günahtır. Yani ben de o kürsüden geliyorum. İnsanlar Anadolu'da beşinci bölgeden başlıyor.
Efendim beşinci bölgede iki yıl, işte dördüncü bölgede üç yıl, üçüncü bölgede üç yıl, ikinci bölgede beş yıl görev yaptıktan sonra birinci bölgeye geliyor. Çoluk çocuğu okula başlıyor. Hadi bakalım efendim takdir, hizmetin gereği diyerek alıp sağa sola sürüyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arkadaşlar sürüldü. İki ay içinde lojmanı boşalt deniyor. İki ay içinde boşaltmadığı zaman ne oluyor onu da söyleyeyim. A T G B denilen bir kurum var. Adalet Teşkilatı Güçlendirme Vakfı. Bu lojmanlarda oturan kişi iki ay içinde boşaltmadığı zaman kirayı yüzde bin alıyor. Yüzde bin. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyecek bir şekilde. Yani yüz elli lira olan lojman kirası bin beş yüz lira olarak alınıyor. Artı üstüne tefecilik faizi uygulanıyor. Her ay yüzde on faiz. Senede yüzde yüz yirmi faiz alınıyor. Ya bu ne biçim adalet anlayışı? Ne biçim anlayış? Yani hakikaten ben bir o meslekten gelen, Cumhuriyet Savcılığından gelen bir insan olarak üzülüyorum meslektaşlarım adına. Lütfen yani bu vesileyle Adalet Bakanlığı'nda uyarıyorum. Efendim Sayın Başbakan Yardımcımız da burada. Hak, hukuk, hakkaniyet diyorsanız lütfen yargı üzerindeki bu zulmü kaldırın. Yazıktır. Yani müdahale etmeyin. Bu insanlar vatan için hizmet ediyorlar. Efendim nasıl şey yapacak? Çoluk çocuğun okulu var. Nasıl boşaltacak? Nasıl gidecek? E yazık değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu vesileyle önerge üzerine söz aldım ama özellikle bunu belirtmek istedim. Çünkü bu kamu denetçiliği eğer sağlıklı oluşursa bu H S Y K'nın kararları da denetlenecek. İnanın ki sağlıklı bir kamu denetçisi, Avrupa'daki gibi bir denetçi olsa bu H S Y K kararlarının insan hakları, en büyük insan hakkı ihlali olduğuna da karar verecektir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Özgündüz.